14 maç. Topladığım puan 20. Yarısı bile değil. 21 bile değil. 20. Evet, geçen yılın şampiyonu Beşiktaş'tan bahsediyorum. Sergen Yalçın bir türlü öz eleştiri yapmıyor. Hep başkalarını suçluyor. Geçen sene sezonun başına filmi başa sararsak Trabzonspor maçı, deplasmandaki Trabzon maçı, Antalya maçı, Rio Ave maçına koronayım diye gitmedi. Fakat ne hikmetse Rio Ave maçı öncesi takım elenirken Sergen Yalçın kız arkadaşıyla, manitasıyla yemek yerken objektiflere yansıdı. Ancak hep kendisi ben sabote edildim dedi. Hedef Erdal Torunoğlu'nu gösterdi. Ve kazara bir golle yönetimle itişmesi sonrası bir golle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin beceriksizliği sonrası şampiyon oldu. Ve Adem Ljajic'i kesti. Erdal Torunoğulları gitti. Sergen Yalçın yalnız kaldı. Ve herkes Sergen Yalçın'a göre suçlu. Beşiktaş 14 maçta sadece 20 puan toplayabildi. 42 puanın sadece 20'sini toplayabildi. 21 bile değil. Gerçekten komedi Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın. Yani bugün de futbolcularını suçluyor. Biz tabii biraz olayı T'ye aldık. Yani suçlu Erdal Torunoğlu diyerek T'ye aldık. Yani komedi. Adam gitmiş. Sergen Yalçın yalnız kalmış. Ley'i oynatmıyorsun. Ljajic'in yüzüne bakmıyorsun. Lens'in yüzüne bakmıyorsun. Douglas'ın yüzüne bakmıyorsun. Beşiktaş bunlara para harcıyor. Para ödüyor hala. Beşiktaş bunlara para ödüyor. Ve Beşiktaş takımı tepe taklak gidiyor. 6 mağlubiyet. Yani bir de tabii 2 tane beraberliği var. 7 mağlubiyete tekabül ediyor. Yani hakikaten komedi, şaka gibi. Yani Altay'a yenilmişsin, Hatay'a yenilmişsin, Alanya'ya yenilmişsin, Başakşehir'e yenilmişsin, birçok Trabzonspor'a yenilmişsin, bugün de Giresun'a yenilmişsin. Gerçekten komedi. Sergen Yalçın herhalde bizlerle dalga geçiyor. Yani Sergen Yalçın hep hakemleri suçluyor. Ya şey maçında bile Ajax'a yenildiği maç sonrası bile hakemleri suçluyor. Yani hakemler ne yapsın abi? Süper Lig'deki Avrupa maçında hakemleri niye konuşursun? Türk hakemini niye konuşursun? Yani şaka gibi yani. Ben anlam veremiyorum. Beşiktaş takımı bugün Ghezzal'la, Rosier ile, Larin'le cılız etkisiz pozisyonlar yakaladı. Kaleci Okan Koçuk kurtardı ve Umut Meraş'ın koridoru bugün hallaç pamuğu gibi atıldı Giresunspor tarafından. Orta yapıldı içeri. Rosier'in top eline çarptı. Hakem Hüseyin Göçek penaltı noktasına gitti. Topun başına Malili Fousseni Diabate geldi. Daha önce Sivasspor ve Göztepe'de oynadı. Sivasspor, Göztepe, Trabzonspor gibi takımlarda oynadı. Fousseni Diabate baktı kaleci Mert'e. Mert'in sağına bıraktı. Fakat ondan sonra Beşiktaş 1-0 geriye düştü. Ama Beşiktaş herhalde toparlar diye düşündük. Baktık stoper Necip. Yani Necip şu takımda hala nasıl oynar? Yani ben anlam veremiyorum. Herhalde ya kulüpte bir akrabası var ya kulüpte bir mecazi anlamda bunu söylüyorum veya sevgilisi var. Yani Beşiktaş takımında hala Necip oynuyorsa, yani Atiba dururken, Can Bozdoğan dururken, stoperde şey dururken, Montero dururken Necip oynuyorsa orada bir ciddi soru işareti vardır. Orada ciddi bir sıkıntı vardır. Fousseni Diabate'ye çok sert bir hamle ve hakem Hüseyin Göçek önce sarı gösteriyor, sonra VAR'a giderek kırmızıyı gösteriyor. Beşiktaş 10 kişi kalıyor. Yani orada Atiba varken niye Necip oynar kardeşim? Ben bunu anlamıyorum. Veya Can Bozdoğan varken niye Necip oynar? Ya koysan abi şeyi stopere koyacaksan, yani nerede oynatıyorsan Necip'i? Necip bugün stoper gibi oynadı. Stoperde oynatacaksan Necip'i, Montero'yu koyacaksın ya oraya. Welinton da olmaz. Yani Welinton da olmaz. Yani hata yapıyorlar çünkü. Vida Welinton saatli bomba ikisi. Yani Vida'yı biraz Montero daha toparlayabiliyor. Yani çünkü Welinton biraz daha sarsak bir stoper. Montero biraz daha ayağı düzgün. Yani şeye göre, Vida'ya göre ama sen kalkıp Necip'i oynatırsan orada bir soru işareti olur. Neyse bu şey çıktı oyundan. Necip oyundan atıldı. Ghezzal sakatım dedi, oyundan çıktı. Yani Welinton oyuna giriyor. Yani hakikaten komedi ya. Yani bir uzun top attı Alexis Perez ikinci yarının başlarında Kolombiyalı stoperi Giresunspor'un ve Welinton yerde kaldı. Topla buluştu Balde Senegal'le. Mert kalesinden saçma sapan bir çıktı. Ayağı tökezledi, düştü ve Balde topu ağlara gönderdi. Yani bir saçma sapan Mert'in yediği goller. Yani Mert'in 2, 3 ve 4. gol bomba Mert'in hatası. Welinton'un da hatası var ama Mert daha büyük bomba. Yani Mert hala kalesinden ne zaman çıkacağını öğrenememiş. Kalesinden ne zaman çıkacağını bu Mert öğrenememiş. Ya ben 2004 senesinde bu adamın maçlarını anlatıyordum. Fenerbahçe televizyonunda maçlarını anlatıyordum. Altyapıdaydı Mert o zaman. Adam 17 senedir kendini geliştirmez misin be abi? Dördüncü gol de benzeri şekilde yedi. Ki yere düşüyor kendi kendine. Kendi kendini sakatlıyor abi. Kendi kendini yere attı abi. Nasıl bileğe döndü orada ben anlamadım. Kendi sahanda bileğin dönüyor abi. Nasıl dönüyor ben anlamadım abi. Yani sen antrenman yapmadın mı? Ya antrenman yapmadın veya başka şeyler söyleyeceğim de söyleyemiyorum. <laughs> Söyleyemiyorum. Yani Mert'in hatası, Necip'in hataları, yani Beşiktaş takımı ya 4-0 bu takımı Hakan Keleş'in yeni çıkmış Hakan Keleş'in Giresun'a 4-0 yenilir mi ya?
Ya bilmiyorum yani, bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani işte demin dedim ya, Erdal Torunoğlu'yu suçlu dedim. Yani Can Bozdoğan da oynatmayan o. Atiba'yı oynatmayan da o. Necip'i oynatan da o. <laughs> Yani Erdal Torunoğlu Beşiktaş'ın suçlusu. Yani ben tabii işin makarasını artık alıyorum. Yani suçlu dış güçler diyor ya Sergen Yalçın. Hep başkalarını suçluyor ya. Kendi sütten çıkmış ak kaşık ya. Yani kendi Rio Ave maçı oynarken kız arkadaşıyla buluşur. Suçlu Erdal Torunoğlu abi. Rio Ave'ye elenir Beşiktaş. <laughs> Suçlu Erdal Torunoğlu. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar? Dalga mı geçiyorsunuz Beşiktaş taraftarıyla? Yani siz paranızı almışsınız. Beşiktaş'ta top oynamışsınız yıllarca. Fener'e gelmişsiniz. Galatasaray'a gelmişsiniz. Trabzonspor'da oynamışsınız. Siirt Jetpa'ya gitmişsiniz. Etimesgut Şekerspor'a gitmişsiniz. Malatya'ya teknik direktör olarak gidip kovulmuşsunuz. Beşiktaş'a büyük ikramiye vurmuş size. Rıza Çalımbay'ın ikramlarıyla Beşiktaş'a gelmişsiniz. Rıza Çalımbay'ın ikramlarıyla 3. olmuşsunuz. Yani siz bu kadar iyi avantajlarınız var elinizde. Bu kadar güçlüsünüz Beşiktaş kulübü, eliniz güçlüyken, birileri size ikramiye verirken, piyangodan para kazanmış gibi ikramiye verirken siz elinizin tersiyle bunu nasıl itersiniz ya? Sergen Yalçın. Ben anlam veremiyorum yani. Ben hakikaten anlam veremiyorum sevgili arkadaşlar. Koskoca Beşiktaş'ın teknik direktörüne düştüğü duruma bak ya. Oyuncu değişiklikleri fiyasko. Yani oyuncu değişiklikleri fiyasko. Yani ben anlam veremiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Tamam hadi Ghezzal sakatlandı diyelim. Welinton'ı soktun. N'Koudou'yu çıkarıyor, Can Bozdoğan'ı sokuyor. Mesela yaptığı değişiklikte bomba. Batshuayi'yi çıkarıp Alex Teixeira'yı sokuyor. Umut Meraş'ı çıkarıp Montero'yu sokuyor. Sonrasında Mert Günok zaten sakatlanıyor. Dördüncü golde skandal zaten. O gol nasıl yedi? Yani nasıl sakatlandı Mert Günok? Ben onu da anlamadım yani. Yani kendini Flavio da topu alıyor. Mert Günok kendi yere atıyor abi. Ya nasıl böyle, yani bileği nasıl döner? Niye çıkarsın kalenden arkadaş? Niye çıkarsın dördüncü golde? Flavio pasını veriyor. Sonra gol atılıyor. Champness golü atıyor. Üçüncü golde de skandal. Yani İbrahim Balde vuruyor. Topu tutacağına, topu atlayacağına, topu sadece koluyla tutuyor. Koluyla dokunuyor. Topu içeri, Serginho topu içeri atıyor. Hakikaten komedi ya. Bu Beşiktaş'ın kalecisi bu olabilir mi ya? Yediği golün ortalamaları 2.75. Araştırdım, çıkardım. Ligdeki yediği gol ortalamaları Mert'in 2.75. Kupayla beraber 2.60'a düşüyor. Yani Beşiktaş takımının kalecisi bu. Yani Beşiktaş takım kalecisinin böyle kötü, böyle oynama hakkı var mı ya? 21-60 Beşiktaş 21 gollüymüş. 6 galibiyet, 6 mağlubiyet, 2 beraberlik. Puanı 20. Yani 42 puanın 20'sini toplamış Beşiktaş.
42 puanı 20'sini toplamış. Yani 21 puan %50 oluyor. Yani %50'nin bile altında Sergen Yalçın'ın bu seneki performansı. Yani bunları bilin, bunları konuşalım. Gaziantep'le Adana Demirspor'la berabere kaldı. Dediğimiz gibi Altay, Başakşehir, Trabzonspor, Hatayspor, Alanyaspor ve Giresunspor'a yenildi Beşiktaş. Yani <laughs> 6 tane mağlubiyet almış Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı. Yani dediğimiz gibi Beşiktaş takımı yani geçen sene şampiyonu bu. Adem Ljajic'i kadro dışı bırakıyorsun. Niye bıraktın abi Adem Ljajic'i kadro dışı? Başarısız oluyorsun işte, görüyorsun yani, ben bunu söylemiyorum ki, herkes söylüyor. Ama işte Sergen Yalçın Beşiktaş'ın efsanesi diyorlar, bilmem ne diyorlar. Orada yani şey konuşuyorlar, karınlarından konuşuyorlar. Şimdi ben mesela bugün kadroyu nasıl yapardım? Bak kadroyu açıklayayım. Beşiktaş bu duruma düşer miydi eğer Giresun maçında? Kalede Mert veya Ersin. Fark etmez. İkisini de birbirine vursan ses çıkmaz. İkisini toplasan bir kaleci etmez. Sağda Rosier, stoper Vida Montero olur. Sol bek Umut Meraş. Yani Umut Meraş'ı koyarım. Yani Rıdvan madem yok. N'Sakala kadro dışı. Yani N'Sakala'yı niye kadro dışı bıraktıkları da enteresan. Yani ne yaptı adam? Sağ bek koydun oynadı. Stopere koydun oynadı. Sol beke koydun oynadı. Yani tamam adam biraz yeteneği kısıtlı oyuncu ama sen adamı niye kesiyorsun abi N'Sakala'yı? Enteresan yani. Yani Josef'in yanına koy Atiba'yı, öne koy Pjanic'i, sağda Ghezzal'ı, solda N'Koudou, forvette Batshuayi'yi koy veya Larin'i koy, kimi koyacaksan Batshuayi hadi forvetim de diyorsan Larin'i sonra sok. Yani maçı böyle oyna. Yani ben hakikaten inanamıyorum ya. Sergen Yalçın kurduğu kadroya inanamıyorum arkadaşlar ya. Yani Alex Teixeira Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Bu belli. Yani Beşiktaş'ta oynayacak oyuncu değil. Asbelkader işte Karagümrük maçında, Başakşehir maçında goller attı ama yani şu an Beşiktaş'ta hazır değil Alex Teixeira. Bunu görüyorum ben. Yani Beşiktaş'ın sol kanadından Beşiktaş devamlı gol yiyor arkadaşlar. Beşiktaş sol kanadından devamlı gol yiyor abi. Ne Rıdvan çare oluyor, ne N'Sakala çare oluyor, ne de Umut Meraş çare oluyor. Yani Beşiktaş takımı sol kanadını mutlaka bir kontrol alması lazım. Kontrol altına alması lazım. Önlem alması lazım buraya. Hadi Rıdvan sakatlandı. Tamam. Hadi Rıdvan sol açıkta daha iyi oynar. Sol bek oynayamaz bu çocuk. Zaten bunu yıllardır söylüyoruz. Yani bir senedir söylüyorum. 1,5 senedir. Yani bek olarak çocuk yetersiz. Görüyorum ben çünkü. Umut Meraş bazen pozisyon hataları yapıyor. Duracağı yeri bilmiyor. Umut Meraş'ta da bu sıkıntı var. Gördüğüm kadarıyla. Ama yani bilmiyorum. Beşiktaş takımında ciddi anlamda sıkıntılar var. Yani Necip'i oynatıyorsun. Yani Necip oynar mı şu takımda ya? Bilmiyorum yani Necip oynamaz şu takımda.
Yani veya şimdi dediğimiz gibi kadroda Mert'i koyarsın kaleye. Sağ beke Rosier'i koyarsın. Vida Welinton yaparsın. Vida Montero yaparsın. Özür dilerim. Sola Meraş'ı koyarsın. Ortada Josef, Atiba, önlerine Pjanic'i koyarsın. Ghezzal veya N'Koudou'dan birini kesersin. Veya eğer 3 yerli oynayacaksa Batshuayi, ben Ghezzal'la N'Koudou ikisini birden koyarım açıkçası. Batshuayi ile Larin'i keserim abi. Güven Yalçın'ı koyarım abi. Eğer 3 yerli oynayacaksan veya hadi demin 2 yerli 3 yerliyi tutturamamışız galiba. Veya dediğim gibi Güven Yalçın'ı koyarım abi. Ne Batshuayi ne Larin'i koyarım. Yani ikisi de zaten ikisini de oynatsan bir topçu etmiyor yani. Batshuayi de zaten ne yaptı ki şu ana kadar Beşiktaş'ta ne yaptı ki anlayamadım. Yani Beşiktaş takımı ciddi anlamda sıkıntıları var. Tabii yerli sıkıntısı da var Beşiktaş'ın. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Nasıl olacak? Şimdi veya sağ şeyin yerine Pjanic'i öne çekersin. Topal'ı oynatırsın orada. Yani o da olabilir. Yani Mehmet Topal'ı çok sıkışırsan yani üçüncü oyuncu olarak. Gene Batshuayi'yi koyarsın. Santfor. Ghezzal N'Koudou yaparsın. Yani bilmiyorum ya çok varyasyon var ama Sergen Yalçın en kötü varyasyonları seçiyor. Yani Necip bu takımda oynayacak en son oyuncu. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani belki kadroda yanlış bir şey söylemiş olabilirim ama yani Vida Montero olur stoper. Yani Welinton olmaz bu takımın oyuncusu değil zaten. Sağ beke Rosier'i koyarsın. Sol beke Umut Meraş'ı hadi koydun diyelim. Ama dediğim gibi Necip olmaz. Yani Oğuzhan'ı belki ortaya koyabilirsin. Oğuzhan belki olabilir. Pjanic Souza yaparsan, Josef yaparsan ortaya Oğuzhan'ı koyabilirsin. Veya Can'ı koyabilirsin. Can'ı da koyabilirsin mesela bu Can Bozdoğan Souza da yapabilirsin. Josef de Souza yapabilirsin. Önlerine Pjanic'i koyarsın veya en kötü. Yani çok alternatif var Sergen Yalçın'ın ama Sergen Yalçın nedense anlam veremiyorum ben ya yaptığı oyuncu değişikliklerine ya. Ghezzal acaba hakikaten sakatlandı mı? Ghezzal sakatlandı diyorlar ama yani bilmiyorum. Yani belki 10 kişi kaldığı için böyle oyuncu değişikliği yaptı. Bilmiyorum. Çünkü genelde böyle oluyor. Sakatlandı diyorlar. Ondan sonra ertesi hafta oynuyor abi adam futbolcu. Enteresan yani futbolda oyundan çıkış şekillerinde de sıkıntı görüyorum bazı futbolcuların. Hiçbir şey olmuyor. Ertesi hafta oynuyor oyuncu mesela. Şimdi söylediğimiz konu yani Beşiktaş takımı iyi kadro kuramıyor. Hocanın sıkıntısı var. Sergen Yalçın ne yapacağını bilmiyor. Sergen Yalçın şaşırmış durumda. İşte diyorum ya suçu Erdal Torunoğulları'na atsın diyorum. En kolay iş o. Yani adam gitmiş artık <laughs> gitmiş bitmiş. Beşiktaş takımının ciddi anlamda Sergen Yalçın'dan kurtulması lazım.
Yani bu belli oldu. Ben Sergen Yalçın'ı geçen sene de beğenmiyordum zaten. Hep eleştiriyordum. Bana diyorlardı niye Sergen'i eleştiriyorsun? Bu kadar kıt kadroyla bu kadar başarılı oldu falan filan. Ya oldu da bir golle oldu. O da Ljajic'in golüyle oldu. Ljajic Göztepe maçında girmese oyuna 1-0 mağlupsun. 1-0 mağlupsun. 2-1 kazanamayacaksın maçı. Ljajic'in attığı golle maçı şampiyon oldun kardeşim. Bu 1-1 daha 2. Sen bu adamı tokatlıyorsun. Sen kendi futbolculuk döneminde yarıştırıyorsun kendine Ljajic'i. Sen, yani Ljajic'le sen kendini niye aynı kefeye koyuyorsun kardeşim? Bunu Ersun Yanal da yapardı. Cafer'le kapışırdı. Onunla bununla kapışırdı. Topçularla. Yani bırakın abi, uğraşmayın abi futbolcuyla. Yani bilmiyorum. İnşallah hayırlısı olur. Beşiktaş takımının ciddi sıkıntıları var. Sergen Yalçın bunları çözmesi lazım. Yani Mert Günok Beşiktaş'ın kalecisi değil. Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok da değil. Ersin de değil. Çok iyi bir yabancı kaleci alması lazım. Yani ben bunu hep söylüyorum. Stoperleri zayıf. Yani Montero, Vida nispeten bir tık daha yukarıda. Sol bekleri zayıf. Yani sol beki de zayıf Beşiktaş'ın. Ben açıkçası hiç beğenmiyorum Umut Meraş'ı. Umut Meraş'ı da Rıdvan'ı da ikisini de sol bek olarak iyi görmüyorum. N'Sakala biraz yeteneklerini biraz bir geliştirse biraz iyi bir sol bek aslında N'Sakala ama yani biraz ağır. Sol bek ve mevki için bir ağır kalıyor benim gördüğüm kadarıyla. Rıdvan biraz daha sol açığa doğru daha iyi bir oyuncu. Gördüğümü söylüyorum size. Ama yani Can Bozdoğan'ı kazan kardeşim. Oğuzhan'ı kazan. Yani ben kazanamayacağıma göre sen kazanacaksın bunları. Sergen Yalçın. Yani güveni kazan. Yani Güven'i Sivas maçında kazanmıştın, ne güzel. Güven şimdi gene oynamıyor. Yani yazık ne değil mi çocuğa? Oynatsana abi. Umut Nayır mesela Giresun'da oynuyor. Umut Nayır Galatasaray'a gol atmış adam. Sen bu Umut Nayır'ı niye gönderdin mesela Sergen Yalçın? Mesela. Şimdi Batshuayi'lerle, Larin'lerle uğraşacağını bu çocukları kazansaydın. Bilmiyorum. Ben gerçekleri konuşurum her zaman. Beni bilenler bilir. Lafımı hiç sakınmam. Yani sen kalkıp Rio maçına gidip geçen sene Manitan'la buluşursan insanların bu soru söylemlerine maruz kalırsın Sergen Yalçın. Kusura bakma. Ben doğruları konuşurum. Yani siz hala Beşiktaş'ı çalıştırdığınızın farkında değilsiniz ya. Beşiktaş'ı çalıştırdığınızın farkında olun biraz. Beşiktaş Türkiye'nin 3. büyük kulübü. Siz yani bir bakın kendinize, bir aynaya bakın. Ne yapıyoruz biz deyin ya. Yani herkese tepeden bak. Hakemlere tepeden bak. Başkana tepeden bak. Ondan sonra yöneticilere tepeden bak. Futbolcuyken de böyleydi. Uğur Ekşioğlu'yla kapıştı ya. O zaman ben muhabirdim. Uğur Ekşioğlu'nun olduğu yerde ben oynamam dedi mesela. Gitti İstanbulspor'a o zaman mesela. Yani ne gerek varsa bunları. Sergen Yalçın biraz bir karakter koymaya çalışıyor ama yapamıyor. Beceremiyor. Onu söylemeye çalışıyorum.
Yani inşallah toparlar. Evet, bugün yayınımızın sonuna geldik diyelim. Biraz uzattık. Yazımızı da yazdık. Manşetteyiz.com'da okuyabilirsiniz. Kartalhaber.com'da okuyabilirsiniz. Suçlu Erdal Torunoğulları dedik. Erdal Torunoğulları tabii eski futbol şube sorumlusu Beşiktaş'ın. Sergen Yalçın onu hedef gösteriyordu geçen yıl. Bu sene Erdal Torunoğulları da yok. Acaba Beşiktaş yönetimi <laughs> Erdal Torunoğulları'nı mı suçlu ilan edecek yoksa Sergen'i mi kovacak? Malatya'dan kovulan adamı Beşiktaş'a hoca yaptınız. Bilmiyorum. Ben Ahmet Nur Çebi'yi de anlayamıyorum. Abdullah Avcı'ya da hep tazminat yüzünden Abdullah Avcı'ya saydırıyorsunuz abi. Abdullah Avcı'yı niye gönderdiniz kardeşim o zaman? Yani akıl var, mantık var yani. Akıl var, mantık var. Yani Adem Ljajic'i kesiyorsunuz takımdan. Adem Ljajic'i niye kesiyorsunuz mesela? Şimdi şu Adem Ljajic şu takımda olsa kötü mü olurdu Beşiktaş takımında? Bilmiyorum. Ya çok çok yani muğlak konular. Yani artık yani hangi birini söyleyeyim ki? Necip'i oynatıyorsun yani. Necip oynuyor şu takımda ya. Yani ne diyeyim ki abi Beşiktaş camiasına Allah akıl fikir versin diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.